Neydi? Birinci uzuv dil. Allah korkusu dili yalandan, gıybetten, kovuculuktan, iftira etmekten, boş şeyler konuşmaktan men eder. Onu Allah Teala'nın zikriyle Kur'an okumakla ve ilim müzakere etmekle meşgul eder. İkinci uzuv kalptir. Allah korkusu kalbi müminlere buğz etmekten, dinsiz, zalim ve sefihleri sevgi beslemekten men eder. Neymiş? Müminlere buğz etmekten. Yani biz kendimiz gibi inanan hiçbir insana hakkında beslemeyeceğiz. Kin beslemeyeceğiz. Kötülük dilemeyeceğiz. Ee, bir tane duamız vardı. Ya Rabbim inananlara karşı kalbimde kin bırakma. Neymiş? Demek ki biz inananlar inananlara karşı biz kin besleyemeyiz. Niye? Çünkü onlar bizim kardeşlerimizdi. Aslında Adem Aleyhisselam aracılığıyla bütün insanlar kardeşlerdir. Ama din olarak da yani inanan olarak da sadece Müslümanlar birbirleri kardeşlerdir. Sonra Allah dinsiz, zalim ve sefihlere sevgi beslemekten men eder. Yani bizim kalbimiz hiçbir zaman için dinsizlere sevgi duyamaz, zalimlere sevgi duyamaz, yanlış yolda günahta olanlara sevgi duyamaz. Onu haset illetinden korur. Yani neymiş? İnanan insanın kalbi asla kıskançlık duygusu, haset duygusuyla bir arada olamaz. Bakın kalbimizi korumamızın yolları. Haset yapılan çoğu kötülüklerin, haksızlıkların ve ahlaksızlıkların birçok kötülüklere meyleder. Birçok kötülükleri yapar diyor. Bunun bir tanesi diyor haksızlık, ahlaksızlık. Yani insan ahlakı da kötü oluyormuş. Bir de insan kendisi de adaletsiz. Adalet sahibi olmayan, haksızlık yapan bir insan oluyormuş devamlı. O bu kötülüklere sebep olduğu için kalbinde haset besleyen kimsenin iyiliklerini ve sevaplarını yakıp yok eder. Ne diyordu Peygamber Efendimiz bir tane hadis-i şerifte? Haset ateş gibidir. Ama öyle adam